Herkese merhaba. Bu analize finansal piyasalarda başarılı olabilmek için kabul etmemiz gereken ilk ve en önemli kuralı vurgulayarak başlayalım. Ne kadar istesek de ve elimizden gelen her şeyi yapsak da fiyatı belirleyen tek şey piyasanın kendisidir. Hiç kimse ya da hiçbir kurum piyasadan daha büyük ve daha güçlü değildir. Küçük yatırımcılar olarak bizim fiyatın belirlenmesinde hiçbir rolümüz bulunmamakta. Bu yüzden piyasada fiyatlar düşüyorken bizim fiyat artmalı dediğimiz yer bizi zarara götüren en büyük düşünce şeklinden bir tanesidir. Küçük yatırımcı olarak finansal piyasalarda kontrol edebildiğimiz tek şey risk seviyemizdir. Bu nedenle finansal piyasalarda büyük başarılar elde eden yatırımcılar istisnasız risk yönetimini çok iyi yapan yatırımcılardır. Bütün finansal piyasalarda olduğu gibi copy ya da sosyal trading'de yalnızca uygun risk yönetimi tekniklerini bilmemiz ve uygulamamız durumunda bize uzun vadede kazanç sağlayacaktır. Bu videoda size copy ve sosyal trading platformu ZuluTrade'de bir trader'ı nasıl kopyalayacağımızı ve bunu bütçemize nasıl uyumlu hale getirebileceğimizi göstereceğiz. Copy ve sosyal trading yatırım yönteminde takip ettiğimiz her bir trader'ın farklı yatırım şekli ve buna karşılık gelen risk seviyesi vardır. Bu yüzden bir trader'ı kopyalarken bütçemizi seçtiğimiz bu trader'ın risk seviyesine göre ayarlamamız gerekir. Bu nedenle bu video copy trading'de risk düzeyimizi nasıl kontrol edeceğimizi ve bunu bütçemizle nasıl uyumlu hale getirebileceğimizi anlattığımız çok önemli bir içeriktir. Bildiğimiz kadarıyla yurt içinde ve yurt dışında bu tekniği anlatan başka bir içerik sağlayıcısı ya da yazılı kaynak yok. Bu yüzden dünyada yeni bir ilke imza atıyoruz. Evet, bugün yine bilgi dolu bir içerikle sizlerle birlikteyiz. Daha önceki videolarımızda ülkemizde oldukça yeni ama dünyada oldukça popüler olan sosyal ya da copy trading yatırım sisteminden bahsetmiş ve kanalımızın sponsoru zulutrade aracılığıyla işlemlerimizi nasıl gerçekleştirebileceğinizi göstermiştik. Yeni izleyicilerimiz için birkaç cümleyle copy trading'in ne olduğundan kısaca bahsedelim. Copy trading yatırım yönteminde piyasalarda kendimiz işlem yapmak yerine başka traderların alım satım işlemlerini sosyal ticaret platformu zulutrade üzerinden kendi hesabımıza kopyalayabiliyoruz. zulutrade platformunda risk ve getiri profilimize uygun yatırımcıları takip etmeye başladığımızda takip ettiğimiz trader emir açtığında zulutrade sistemi bunu bizim için otomatik olarak kopyalıyor. Tüm işlemler sanki kendimiz al sat emri vermiş gibi kendi hesabımızdan otomatik olarak gerçekleşmekte. Sistemin nasıl işlediğini öğrenmek oldukça kolay aslında.
Açıklama kısmındaki linkten bir dakikadan daha az bir sürede ZuluTrade'de deneme hesabı açıp copy trading yatırım yöntemini ücretsiz olarak keşfedebilirsiniz. Kanalımızda bu yatırım alanı ile ilgili oldukça öğretici içerikler de bulunmakta. Konuyu merak eden izleyicilerimiz açıklama kısmında yer alan içeriklere de göz atabilirler. iki bin yedi yılından bu yana copy ve sosyal trading yatırım alanlarında faaliyet gösteren sektörün lider şirketi zulutrade faaliyetlerini yasal olarak sürdürmekte olup Avrupa Birliği yasaları da dahil olmak üzere diğer kıtalarda denetime tabi bir finansal teknoloji şirketidir. Ek olarak biraz sonra göreceğiniz gibi zulutrade platformu yatırımcılar hakkında detaylı istatistikler paylaşarak riskimizi şeffaf bir şekilde görmemize ve diğer seçenekleri kullanarak riskimizi kontrol etmemize olanak sağlıyor. Bu anlamda zulutrade oldukça şeffaf ve yatırımcı dostu bir sosyal trading platformudur. Kısa bir hatırlatmada bulunalım. Tüm finansal araçlar gibi copy trading de finansal risk içerir. zulutrade dahil herhangi bir copy trading platformunda kendi sermayenizle yatırım yapmadan önce bir demo hesabı açmanızı şiddetle tavsiye ederiz. Traderları kendi sermayenizle kopyalamaya başlamadan önce kanalımızda anlattığımız teknikleri önce bir demo hesabında uygulayarak öğrenmek size muazzam fayda sağlayacaktır. Bir trader'ı takip ederken bizim için üç önemli kriter var. Bunlardan birincisi, trader'ın en az altı aylık işlem geçmişinin sistemde kayıt altına alınmış olması. İkincisi, trader'ın getiri grafiğinin mümkün olduğu kadar doğrusal ilerlemesi ve üçüncüsü ise trader'ın gerçekleştirdiği bir işlemin yeniden kâra geçene kadarki hesabındaki en düşük eksi rakam olarak tanımlandırabileceğimiz max D D parametresinin yüksek rakamlarda olmamasıydı. Max D D rakamı bizim bütçemizin üzerinde ise bu trader'ı takip etmek bizim için bir risktir. Çünkü trader bu eksi rakama yeniden ulaşırsa hesabımız tehlikeye girer. Şimdi hesabımızda üç yüz elli dolar olduğunu varsayalım ve bu bütçeyle nasıl trader kopyalayacağımızı örnekle anlatalım. zulutrade mobil uygulamasına girip liderler sekmesine tıkladığımızda takip edebileceğimiz traderların listesi karşımıza çıkıyor. Bu grafikler arasına Servin yirmi adlı trader'ın kazanç grafiğinin oldukça stabil ve istikrarlı bir yükseliş gösterdiğini görüyoruz. Detaylara baktığımızda trader'ın iki yıldan daha uzun bir süredir sistemde kayıt altında tutulduğunu görüyoruz. zulutrade tarafından istikrarlı büyüme madalyası verilmiş ve risk seviyesi bir, yani en düşük seviye olarak belirlenmiş. Yatırımcının sayfasına girip gelişmiş istatistiklere tıkladığımızda daha detaylı bilgiler görüyoruz.
Max D D parametresi yüz yirmi üç dolar olarak gerçekleşmiş. yüz yirmi üç dolar bizim sermayemiz olan üç yüz elli doların oldukça aşağısında. Dolayısıyla üç yüz elli dolar bütçemiz bu düşüş yeniden gerçekleşirse bunu karşılayabilecek seviyede bulunuyor ve bir işlem yapmamız gerekmiyor. Servin yirmi adlı trader'ı yüz yetmiş beş dolar sermayemiz ile kopyalayabiliriz. Böylece üç yüz elli dolar bütçemizden geriye yüz yetmiş beş dolarımız kalmış olacak. Devam edelim. Başka bir trader Invest Long'un istatistiklerine bakalım. Bu trader'ın kazanç grafiği genel olarak istikrarlı bir şekilde yükselmiş, ancak burada bir önceki trader Servin yirminin grafiği gibi pürüzsüz bir grafik göremiyoruz. zulutrade tarafından risk seviyesi bir olarak belirlenmiş ve istikrarlı getiri madalyası almış. Ayrıca Zulu Trade'de işlemleri bir yıldan uzun bir süredir kayıt altında tutuluyor. Detaylı istatistiklere baktığımızda bu trader'ın Max D D parametresini üç yüz yetmiş yedi dolar olarak görüyoruz. Trader'ın işlemlerini en düşük emir birimi olan sıfır nokta sıfır bir lot ile yaptığı görülüyor. Dolayısıyla Max D D'yi bütçemizle uyumlaştırma olasılığımız bulunmamakta. Bu rakam bizim bütçemiz olan yüz yetmiş beş doların da oldukça üzerinde. Dolayısıyla bu trader'ı takip etmemiz bizim için bir risk unsuru oluşturuyor. Devam edelim. Listeden Suzuru Makino adlı trader'ın profiline baktığımızda nispeten istikrarlı bir kazanç grafiği görmekteyiz. Hesap altı aydan daha uzun bir süredir kayıt altında. Trader'a önceki iki trader gibi zulutrade tarafından madalya verilmemiş, ancak risk seviyesi bir olarak belirlenmiş. Şimdi bu trader'ın işlemlerini kopyalamak istediğimizi düşünelim ve detaylı istatistiklerine bakalım. Burada Max D D parametresi dokuz bin yetmiş üç dolar olarak tespit edilmiş. Bu bizim limitimiz olan yüz yetmiş beş doların oldukça üzerinde. Bu trader'ı yüz yetmiş beş dolarımızla takip ettiğimizde daha ilk günde hesabımız oldukça büyük bir risk altında olacak. Peki bu durumda ne yapmalıyız? Trader'ın yaptığı işlemlere baktığımızda bunları bir lot ile gerçekleştirdiğinizi görüyoruz. İşte burada bütçemizi Max D D ile eşleştirme imkanı doğuyor. Çünkü Zulu Trade'de traderların işlemlerini belirli bir oranda kopyalayabiliyoruz. Bir lot yüz mikro lottur. Trader'ı bir lotla değil de sıfır nokta sıfır bir lot ile kopyalarsak riskimiz yüzde bire düşmüş olur. Stratejiyi kopyala butonuna bastığımızda çıkan seçeneklerden kopyalama oranını yüzde bir olarak işaretlediğimizde trader'ın açtığı işlem büyüklüğü yüze bölünerek bizim hesabımıza kopyalama gerçekleşecek. Rakamlarla ifade edersek Max D D parametresi bu trader için yüzde bire yani doksan dolara düşmüş olacak. Bütçemiz yüz yetmiş beş dolardı ve bu trader'ın hesabındaki dalgalanma seviyesinin oldukça üzerinde. Suzuru Makino için yaptığımız bu risk ayarlama yöntemini başka traderlar için de gerçekleştirebiliriz.
Burada dikkat etmemiz gereken şey en küçük lot olan sıfır nokta sıfır bir ve asal sayıların bölünemeyeceği. Yani sıfır nokta sıfır bir ya da sıfır nokta sıfır yedi lot işlem açan bir trader'ı yüzde elli ile kopyalayamayız. Yukarıdaki örnekte Invest Long'un kazanç grafiği güzel görünse de takip edemedik. Çünkü trader sürekli sıfır nokta sıfır bir lot ile işlem açıyor. Lotların bölünebilmesi bu anlamda önemli. Riskimizi ayarlama konusunda anlatacağımız daha çok içerik bulunmakta ama burada en önemlisini sizlerle paylaştık. Bu videomuzda dünyada ilk defa yapılan bir eğitim içeriğini sizlerle paylaştık. Bir trader'ı takip ederken bütçemizi trader'ın risk seviyesi ile nasıl karşılaştırabileceğimizi ve ikisini nasıl dengeleyebileceğimizi örneklerle anlattık. Bazı traderların kazanç grafikleri oldukça istikrarlı görünse de trader büyük işlemler açıyor olabilir. Dolayısıyla bütçemiz bundan çok daha düşükse ya bu trader'ı daha az kopyalamalı ya da başka bir trader'ı takip etmeyi düşünmeliyiz. Evet, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Copy ve sosyal trading'e dair başka hiçbir yerde bulamayacağınız içerikleri paylaşmaya devam edeceğiz. Yeniden görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.